Herkese merhabalar arkadaşlar. Gelin bugün temizliği hep beraber yapalım. Evet, önce bulaşıklarımızı yıkıyoruz. Yıkadığımız bulaşıkların kuruması için temiz bir havlunun üstüne duruluyoruz arkadaşlar. Ocağımızı da tertemiz ediyoruz. Daha sonra suyu kirlenen balığımızın da suyunu yeniliyoruz. Mutfağımızı süpürüyoruz. Suyunu değiştirdiğimiz balığımızı artık yerine koyabiliriz. Evet, balığımız artık kendi yerinde. Suyu da tertemiz oldu. Gayet de mutlu neşeli yüzüyor. Mutfağımı temizlemeden önce zaten odamı tertemiz etmiştim. Oğluşumu da uyuttuğum için çok rahat bir temizlik yaptım. Kar kızım uyanık, o da zaten kuru yemişini yiyor. Merdivenleri falan sabah erkenden tertemiz silmiştim. Gördüğünüz gibi mutfağımız tertemiz oldu. Mutfağımızı, evimizi tertemiz ettiysek e bir kahveyi de hak ettik demektir.
Evet, bütün işlerimi bitiren ben bir sıcak kahve ve kurabiyeyi hak ettim. Şimdi evimizin işini bitirdiysek oturup kahve keyfi yapma zamanı. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olup abone olup beğeni, yorum yapmayı esirgemeyin. Kar kızım ve benden kocaman sevgiler. Hoşça kalın.